Merhaba kıymetli arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir Birlikte Yapalım'la yeniden karşınızdayız. Sizler için Türk mutfağının en lezzetli tariflerini hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün değerli konuklarımızla birlikte sofralarınıza çok yakışacak, lezzetinin yanı sıra sunumuyla da beğenileri kazanacak harika bir içli köfte yapacağız. Keyifli sohbetimiz eşliğinde bir yandan da sürpriz sorularımızla bilgilerimizi tazeleyeceğiz ve şahane hediyeler kazanacağız. Bakalım arkadaşlarımız mutfakta hünerlerini nasıl sergileyecekler? Sizler de tarifimizi dikkatle izleyip hatta not edip annenizle birlikte kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hadi o halde Bismillah deyip başlayalım. Programımıza arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Eslem.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Eslem Savaş. 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Gezmeyi severim. Ödev yapmayı severim. Resim yapıyorum.
Pekala Eslem. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Aramıza hoş geldin. Nisanur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Tamam. Benim adım Nisan Ergen. 10 yaşındayım, 5. sınıfa gidiyorum. Resim yapmaktan hoşlanırım, müzik dinlemekten hoşlanırım.
Pekala Nisanur, seni tanıdığımıza memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pekala, mutfakla aranız nasıl?
Yani ben anneme yardım ediyorum. Güzelce birlikte yemek yapıyoruz annemle.
Çok güzel. Nisanur senin?
Benim de mutfakla aram iyi, yapabildiklerimi yapmaya çalışıyorum.
Mutfağı seviyorsunuz. Pekala, tam doğru yere geldiniz o zaman. Bugün ne pişireceğimizi biliyor musunuz?
İçli köfte pişireceğiz.
Evet, bugün içli köfte yapacağız. Yöresel lezzetlerimizden biri olan içli köfte. Sever misin Nisanur?
Ben çok severim.
Eslem sen?
Ben de severim yani.
Peki daha önce hiç yaparken annenize yardım etmiş miydiniz?
Ben içli köfte yapmadım hiç.
Bugün burada ilk kez yapacaksın.
Evet.
Pekala, eminim kolaylıkla yapacağız. Hadi o halde Bismillah diyerek başlayalım, olur mu?
Bugün içli köfte yapacağım. İçli köftenin hamurunu ve sosunu hazırlayacağım.
Bugün içli köfte yapacağız. Ben kıymalı iç harcını yapacağım. İçli köfteyi haşlayacağım.
Eslem, seninle kıymalı iç harcı hazırlayacağız. Nisanur, seninle de hamurumuzu hazırlayacağız. İçli köftemizin hamurunu yapacağız. Eslem, seninle başlayalım istersen.
Olur.
Dolaptan bir tane tenceremizi alalım, tavamızı alalım. Evet. Derin olmayan geniş bir tava alabiliriz. Gayet güzel. Tavamızı ocağımıza yerleştirebiliriz. Tamamdır. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı ekleyelim. Evet. Sıvı yağı direkt boşaltabiliriz. Evet. Ocağımızın altını açalım. Gayet iyi. Ocağımızın altını açalım. Evet. Tamamdır. Nisanur, seninle de hamurumuzu yoğuracağız. Bunun için neye ihtiyacımız var? Hamuru yoğurabilmek için bir kaseye ihtiyacımız var, bir kaba ihtiyacımız var. Dolaptan yoğurma kabımızı alabilir misin?
Tamam.
Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet.
1 numaralı sürpriz sorumuzu buldun Nisanur. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Tamam.
Nurdan yaratılmış ve gözle görülmeyen varlıklara ne diyoruz?
Melek.
Evet Nisanur, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Nisanur, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Şimdi 2 su bardağı ince bulgurumuz var. Köftelik ince bulgurumuzu yoğurma kasemize ekleyelim Nisanur. Soru kağıdımızı buradan alalım. Evet. Bir çay bardağı da irmiğimiz var. İrmiğimizi ekleyelim. Evet. 2 su bardağı sıcak suyumuz var. Yaklaşık 400 mililitre. 2 su bardağı sıcak suyumuzu bulgur ve irmiğin üzerine ekliyoruz. Birlikte yapalım mı? Evet. Güzelce karışması için istersen bir kaşık yardımıyla şöyle karıştıralım. Evet. Şimdi bunu bulgurlar ve irmikler şişsin diye ne yapacağız? Üzerine streç filmle kapatıp bir 10 dakika şişmesi için bekleyeceğiz.
Daha önce içli köfteyi yapmadım. Yedim ve severim.
Daha önce içli köfte yemiştim ama yapmamıştım.
Ne yapmıştık? Bir çay bardağı sıvı yağımızı ocağımıza eklemiştik. Ocağımızın altını yakmıştık. Şimdi 2 adet küçük küçük doğranmış soğanımız var Eslem. Soğanlarımızı ocağa ekleyelim. <clears throat> İstersen birlikte yapalım dikkatli bir şekilde. Sen zaten mutfağı seviyorsun. Biraz daha yaklaşabiliriz ocağa. Evet.
Yağımızın üzerine küçük küçük doğranmış soğanımızı ekledik. Burada sanki bir şey dikkatini çekti Eslem.
Evet, ikinci sorum.
Ne var burada? 2 numaralı sürpriz sorumuz var. Pekala, sen bir yandan karıştırarak soğanlarımızı yağda kavururken bir yandan da sürpriz sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Merak ediyor musun sorumuzu?
Evet.
Pekala, hep birlikte görelim bakalım. 2 numaralı sorumuz neymiş? Peygamberimizin devesinin adını biliyor musun? Peygamber Efendimizin devesi. Biliyorsun ki Peygamber Efendimiz hayvanları çok seviyordu. Mesela Müezza isminde bir kedisi vardı. Devesinin ismi neydi?
Kusva.
Kusva. Tebrik ediyorum seni Eslem. Sorumuzu doğru yanıtladın. Eslem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, karıştırıyoruz. Güzelce karıştırarak soğanlarımızı ne yapıyoruz? Kavuruyoruz. Şöyle her yerine yağsı ve ısısı eşit gelsin diye karıştırıyoruz. Bir de soğanlarımızın yanmasını istemiyoruz, öyle değil mi Eslem?
Evet.
Güzelce karıştırıyoruz. Bu esnada da bulgurlarımız ve irmiğimiz ne oluyor? Güzelce şişiyor. Şöyle karıştırabiliriz. Hafif pembeleştikten sonra soğanlarımız, diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Hatta ocağımızın altını biraz daha açalım. Isısı yeterli olsun.
Babam mutfağa girip yemek yapmaz. Daha çok yemekleri annem yapar. Ben de ona bazen yardım ediyorum.
Baba mutfağa girip bir şeyler yapmaz.
Evet Eslemcim, soğanlarımız güzelce kavrulmuş görünüyorlar.
Evet.
Bir yemek kaşığı biber salçamızı kavrulan soğanlarımızın üzerine ekleyelim. Şöyle hepsini alalım ki israf olmasın, değil mi?
Evet.
İsraf konusuna dikkat eder misin? Neler yaparsın israfı önlemek için mesela?
Yani her şeyi hepsini koyarım ama yani çok da abartmam.
Tabağına yiyeceğin kadar alırsın ya da bir şey kullanacağın zaman ihtiyacın kadarını kullanırsın.
Evet.
Fazlasını kullanmazsın.
Evet.
Sen neler yaparsın Nisanur israfı önlemek için?
Ben kullanmadığımız odalarda ışık yanıyorsa onları kapatırım.
Evet, kullanmadığınız ışıkları kapatırsın. Yani ihtiyacın yokken fazla elektrik tüketmezsin.
Evet.
Çok güzel. Nisanur, bulgurumuz ve irmiğimiz oldu galiba. Bakalım.
Evet.
Evet, 10 dakikamız geçti. Onları şöyle bir karıştıralım. Güzelce şişmiş görünüyorlar değil mi? Ne dersin?
Evet, bence de güzel gözüküyorlar.
Evet, güzel görünüyor. Şimdi diğer malzemelerimizi yavaş yavaş artık ekleyebiliriz.
Evet.
Eslemcim, salçamız kavruldu. Şimdi burada 300 gram kıymamız var. 300 gram kıymamızı soğan ve salçamızın üzerine ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Şöyle.
Annene mutfakta yardım eder misin Eslem?
Evet.
Neler yaparsınız birlikte?
Çorba, kek. Yani keki ben yapıyorum normalde.
Keki kendin yapabiliyorsun. Çok güzel. Mutfağı oldukça seviyorsun o halde. Tecrübelisin mutfakta. Eminim burada da çok kolaylıkla yapabileceksin. Kıymalarımızı şöyle kaşık yardımıyla bu şekilde küçük küçük küçültelim. Evet, seninle devam edelim Nisanurcuğum. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı ekleyeceğiz.
Tamam.
Evet, salçamızı ekleyelim bulgurumuzun ve irmiğimizin üzerine. Evet, o kaşığı kullanabiliriz. Bir yemek kaşığı biber salçası kullanıyoruz. Biber salçası gerçekten içli köfteye çok yakışıyor. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, 3 numaralı soru.
3 numaralı sürpriz sorumuzu buldun Nisanur. Gelsin mi sorumuz?
Evet.
Yarım saat kaç dakikadır?
30.
Evet Nisanur, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Nisanur, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Şimdi salçamızla bulgur ve irmiğimizi güzelce karıştıralım. Bu aşamada kaşık da kullanabiliriz, elimizle de yoğurabiliriz. Evet, kıymamız da güzelce kavruluyor bu esnada. Bir yumurtamız var. Yumurtamızı ekleyelim. Bir adet yumurtamız. Güzelce ekledik. 2 yemek kaşığı unumuz var. 2 yemek kaşığı unumuzu da ekleyelim. Yaklaşık hatta yarım çay bardağı un diyebiliriz. Yarım çay bardağı unumuzu ekleyelim. Evet, güzelce karıştıralım. Şöyle. Kaşıkla da karıştırabiliriz, elimizle de yoğurabiliriz. Hatta elimizle yoğurursak daha bile iyi olur, değil mi?
Evet. Arkadaşımla bir yıl önce falan tanıştık. Bir yıldan beri arkadaşız.
Nisanur'la biz tatile gitmiştik ve bir yıldır arkadaşız onunla. Ben onu seviyorum. İnşallah o da beni seviyordur. Ben onunla mutluyum.
Şimdi bir tutam ince ince doğranmış maydanozumuz var. Maydanozumuzu ekleyeceğiz. Ama istersen önce bir cevizlerimizi ekleyelim. Kıymamızla salçamız ve soğanlarımız güzelce kavrulmuş görünüyorlar. Şimdi burada bir su bardağı cevizimiz var. Cevizimizi biz küçük küçük parçaladık. Kıyılmış olan cevizlerimizi harcımıza ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Biraz daha kavrulduktan sonra da ne yapacağız? Bir tutam maydanozumuzu ekleyeceğiz. Baharatlarımızı şöyle alalım. Bir yandan da burayı toparlayalım mı? Ne dersin Nisanur?
Evet.
Şöyle toparlayalım istersen.
Evet, güzelce karıştıralım. Burayı bir toparlayalım, ardından devam edelim. Evet, kıymamız, cevizimiz, salçamız ve yağımız ve soğanımız güzelce kavruldular. Şimdi onları artık baharatlarla lezzetlendirelim. Bir çay kaşığı tuzumuz var Eslem. Tuzumuzu ekleyelim. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, 4 numaralı.
4 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Bir yandan iç harcımızı karıştırırken diğer yandan da hazırsan gelsin mi sürpriz sorumuz?
Olur.
Bakalım neymiş 4 numaralı sorumuz? Babanın kız kardeşi senin neyin olur?
Halam.
Evet Eslem, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Eslem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle kullan. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, güzelce iç harcımızı karıştıralım. Artık baharatlarımızı da ekleyelim mi? Ne dersin?
Olur.
Baharatlarımızı ekledikten sonra elimizde güzelce yoğurmaya geçebiliriz Nisanur.
Evet.
Senin halan var mı Nisanur?
Evet ama öz değil.
Bir tane halan var. Bir tane mi?
Evet.
Pekala. Senin halan var mı Eslem?
2 tane halam var.
Senin iki tane halan var. Çok güzel. Halanızla da mutfağa girip bir şeyler yapıyor musunuz?
Hayır.
Ben yani nadir yapıyorum.
Bazen. Pekala. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu ekleyelim. Hepsini ekleyebiliriz. Evet. Bir çay kaşığı pul biberimiz var. Pul biberimizi ekleyelim.
Bunu da ekledik.
Evet. Bir çay kaşığı karabiberimizi ekleyelim.
Evet.
Evet. Bir çay kaşığı kimyonumuzu ekleyelim.
Bunu da ekledik.
Evet. Şimdi de bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biberimiz var. Tatlı kırmızı toz biberimizi de ekledik. Artık tüm hamurumuzu güzelce yoğurabiliriz. Bu esnada istersen elinle de yapabilirsin. Elinle denemek ister misin yoğurmayı?
Olur.
Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Eslem, sen ne durumdasın?
Yani ben kavuruyorum.
İç harcımız olmak üzere artık baharatlarımızı ekleyebiliriz. Tuzumuzu eklemiştik. Yarım çay kaşığı karabiberimizi ekleyelim. Bir çay kaşığı pul biberimizi ekleyelim.
Evet.
Evet, şöyle bir karıştıralım istersen tüm baharatlar iç harcımıza eklenmiş oldu. Güzelce karıştı.
Annemle mutfakta daha önce kek ve salata yapmıştım. Başka da bir şey yapmadım. Öyle ağır yemek falan. Daha önce yapmadım.
Anneme mutfakta yardım ediyorum. Çorba yaparız, makarna yaparız. Ondan sonra kek yaparız, kurabiye yaparız, öyle şeyler yapıyoruz.
Eslemcim, bir tutam ince ince kıyılmış maydanozumuzu da ekleyelim karışımımıza. Evet, güzelce karıştırdık. Yemeğimizi bitirince elhamdülillah deriz. Elhamdülillah ne demektir? Biliyor musun Nisanur?
Hatırlamıyorum.
Sen hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Elhamdülillah, Allah'ım sana şükürler olsun demektir. Evet, güzelce karıştırdık.
Evet.
Hamurumuz artık hazır mı? Ne dersin?
Bence hazır.
Bu esnada istersek elimizi ıslatabiliriz. Islattığımızda da hamuru daha kolay bir şekilde yoğurabiliriz. Bu da bir püf noktası. Evet. Güzelce yoğurduk. Birazdan artık şekil vermeye geçebiliriz iç harcımız da hazır olunca. Eslem de bu esnada güzelce ne yapmış? İç harcımızı hazırlamış. Eslemciğim, istersen kasenin dibinde kalan maydanozlarımızı da ekleyelim. Evet, böylece israf etmeyelim. Evet, kıymalı iç harcımız güzelce kavruldu, hazırlandı. Şimdi biz onu soğuması için güzelce farklı bir kaseye aldık. Bu esnada hamurumuzu da zaten Nisanur bizim için hazırlamıştı. Şimdi ne yapacağız? İçli köftelerimizi artık hazırlayalım mı? Şekil verelim mi? Ne dersiniz?
Hazırlayalım.
Tamamdır. Şimdi Nisanur, elimizi suyla ıslatabiliriz. Suyla ıslattığımız zaman hamurumuzu daha kolay şekillendirebiliriz. Mandalina büyüklüğünde bir hamur parçası alalım elimize. Şöyle. Evet. Bu esnada hazırladığımız içli köftelerimizi haşlayacağız. Haşlamak için buraya bir adet tencere koyduk. Tenceremizin içerisine suyumuzu ekleyelim Eslem. Dikkatli bir şekilde ekleyebiliriz. Evet.
Hepsini koyuyorum.
Hepsini ekleyebiliriz. Çünkü içli köftelerimizi haşlayarak pişireceğiz. Tamam, gayet güzel, ellerine sağlık. Buraya bırakabiliriz. Ocağımızın altını yakalım. Şimdi suyumuz ısına dursun. Kaynadıktan sonra biz de o esnada zaten içli köftelerimizi hazırlamış oluruz. Bir streç film yardımıyla hamurumuzu daha kolay şekillendirebiliriz. Buraya bir streç film serdik. Yaklaşık 25-30 santim uzunluğunda. Mandalina büyüklüğünde aldığımız hamurumuzu şöyle buraya yerleştirelim. Üzerine bir streç film daha kapatacağız Nisanur.
Şöyle. Bu şekilde daha kolay açabileceğiz hamurumuzu.
Evet.
Şöyle yapalım. Yine 25-30 santim kalınlığında aynı uzunluktaki streç filmimizi aldık ve bunu neyle açabiliriz? Eğer çok pratiksek elimizle de açabiliriz ama biz mutfaktaki pratik aletleri kullanmayı seviyoruz.
Merdaneyle.
Bu yüzden bir merdane yardımıyla açacağız. Dolaptan merdanemizi alabilir misin? Evet, merdanemizi dolaptan alalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi Nisanur?
Evet, 5 numaralı soru.
5 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Pekala, hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Evet.
Peygamberimizin amcası, cesareti ve kahramanlığıyla meşhur Allah'ın aslanı lakabı ile tanıdığımız sahabi kimdir? Allah'ın aslanı olarak bilinir. Peygamber Efendimizin amcasıdır. Uhud Savaşı'nda şehit olmuştu.
Hazreti Hamza.
Evet, Hazreti Hamza. Sorumuzu doğru yanıtladın Nisanur. Seni tebrik ediyorum. Nisanur, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyoruz. Hediyeni güle güle kullan. Evet, şimdi artık mandalina büyüklüğünde almış olduğumuz hamurumuzu açacağız. Şöyle biraz yanlara da doğru açalım. Çünkü onu bardak yardımıyla keseceğiz Nisanur. Evet, böyle gayet iyi. Şimdi streç film sayesinde kolaylıkla açtık. Yukarıdaki streç filmimizi kaldıralım. Ve bir bardak yardımıyla şöyle kolaylıkla şekil verebiliriz hamurumuza. İki tane bile yapabiliriz buradan. Şöyle birinci hamurumuz ve yeterli oldu mu? Bakalım, evet. Ve bu da ikinci hamurumuz. Şöyle kenarlardaki hamurları alalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Eslem'in bizim için hazırlamış olduğu iç harcından koyacağız buraya. Şöyle bir kaşık yardımıyla iç harcımızdan şöyle aldık. Biraz daha alabiliriz. Evet, gayet yeterli. Şimdi hamurumuzu elimizle kaldırıyoruz.
Bence küçük çocuklar mutfağa girip ateş ve bıçağı kullanmadan küçük yemekler yapabilir.
Bence küçük çocuklar mutfağa girip yemek yapabilir ama yani yanıcı bıçakla ilgilenmemeleri lazım.
Evet, ne yapacaktık? Elimize mandalina büyüklüğünde hamurumuzdan alacağız. Şöyle. Ne yapacağız sonra? Yine streç film yardımıyla hamurumuzu açacağız. Üzerine streç film koyduk. İstersen birlikte yapalım. Merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Çok inceltmemize gerek yok çünkü içerisine iç harcı koyacağız. Evet, biraz da yana doğru yapalım.
Evet, şöyle yapalım. Tamamdır, gayet güzel. Şimdi bunu şöyle açalım. Şimdi bardak yardımıyla hamurumuza şekil verelim. Şöyle biraz ortaya alabiliriz. Buradan bir tane ancak çıkar. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcından yerleştirelim. Dolaptan kaşık alabilir misin ikinci çekmecede? Nisanur, tepsimize yerleştirebiliriz hazırladığımız içli köftelerimizi. Evet. Kaşığımızı alalım. Şöyle. İşte burada. Kaşığımızı alalım. Devam edelim Nisanur. Orada bir şey dikkatini çekti mi Eslem?
Evet.
Ne var orada?
6. numara.
6 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Pekala, önce sorumuzu soralım. Sonra da içli köftelerimizi hazırlamaya devam edelim, olur mu? Şöyle bir ellerimi temizleyeyim.
Olur.
Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Olur.
Merak ediyor musun 6. sorumuzu?
Evet.
Bakalım 6 numaralı sürpriz sorumuz neymiş, hep birlikte görelim. Evet. Yaptığımız bir iş sonuçlanınca ne deriz? Yaptığımız bir iş sonuçlanınca ne deriz? Bir iş yaptık ve bitirdik. Ne söyleriz? Hatta biz bu sözü biraz önce de bahsetmiştik.
Elhamdülillah.
Yemeğimizi bitirince de söyleriz.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah deriz. Evet Eslem, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Eslem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Şimdi kaşığımız yardımıyla iç harcımızı ekleyelim. Evet, bu Nisanur'un kaşığıydı. O da senin kaşığın, gel. İç harcımızı ekleyelim. Biraz daha alabiliriz. Çok almayalım. Onun yarısı kadar alalım. Tamam, gayet güzel. Ellerine sağlık. Şimdi şöyle alalım. Gel bakalım birlikte yapalım Eslem. Şimdi hamurumuzun uç kısımlarını şöyle birleştiriyoruz. Kapatıyoruz güzelce. Hamurumuz kalın olduğu için açılmıyor. Sonra elimizle yuvarlak bir şekil veriyoruz. Buna tercihe göre farklı şekiller de verebiliriz. Sen şekil vermek ister misin? Elimizle şöyle yoğuralım. Yavaş yavaş, çok küçük minik hareketlerle yapalım ki hamurumuz açılmasın. Farklı şekillerde de yapabiliyorlar içli köfteyi. Farklı büyüklüklerde. Oval şekilde yapan var, bardakla yapabiliyorlar. Bazen böyle evet, bardakla ya da küçük kaselerle de içli köftelere şekil veriyorlar. Böyle yumurta gibi şekilde verebiliyorlar, elips şeklinde. Farklı şekillerde tercihe göre yapabiliriz. Şimdi içli köftelerimizi hazırlamaya devam edelim.
Evet, içli köftelerimizi güzelce hazırladık. Artık onları haşlayabiliriz. Bu esnada suyumuz da güzelce kaynadı. Nisanur, kaynamış olan suyumuza bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Evet, tuzumuzu hepsini dökebiliriz.
Evet.
Şöyle bir karıştıralım istersen. Tamamdır, suyumuz da güzelce kaynadı. Artık onları ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kaynadı.
Kaynayan suyumuza hazırlamış olduğumuz içli köftelerimizi atacağız ve onları güzelce pişmeye bırakacağız.
Haşlayacağız.
Birlikte yapalım mı Eslem?
Olur.
İçli köftelerimizi alalım ve kaynamakta olan suyumuza bırakalım. Şöyle yavaşça bırakabiliriz, o zaman üzerimize sıçramaz.
Burada olmaktan çok keyif aldım. Gelmek isteyen herkese tavsiye ediyorum.
Burada olmak benim için güzeldi. Teşekkürler ve herkese tavsiye ederim.
Etrafında şükreden insanlar var mı Eslem?
Var.
Kimler onlar?
Bilmiyorum yani çok.
Ailen, arkadaşların, etrafındaki insanlar şükretmeyi çok seviyorlar. Çok güzel. Şükür nimeti artırır. Şükredilmeyen nimet elden alınır. Bol bol şükretmeliyiz, değil mi? Evet, tereyağımız da erimek üzere. Bu esnada istersen içli köftelerimizi de şöyle bir karıştıralım Eslem. Evet. Olmak üzereler. Kısa sürede haşlanabiliyor. Bu tarifimizden, ölçümüzden bu kadar yeterli. Bu ölçümüzden yaklaşık 20 adet içli köfte yapabiliriz. Evet, tereyağımız güzelce kavruldu. Onun çok fazla yanmasını istemiyoruz. Nisanur, bir çay kaşığı pul biberimizi ekleyelim sosumuza. Evet, hepsini ekleyebiliriz. Bir çay kaşığı da tatlı toz biberimizi ekleyelim. Evet, şöyle bir karıştıralım. Hepsini ekleyelim. Çok güzel. Şükrettiğinde neler hissedersin Nisanur?
Güzel hissederim.
Güzel hissediyorsun. Sen Eslem?
Ben de güzel hissediyorum.
İyi hissediyorsun değil mi kendini şükrettiğinde? Evet, yağımız oldu. Artık bunu alabiliriz. Yanmasını istemiyoruz çünkü. Bir nihale yardımıyla tezgahımızın üzerine alalım. İçli köftelerimiz de oldu. Onları da tabağımıza güzelce alalım. Ve sonrasında süslemeye geçelim.
Evet, içli köftelerimiz güzelce haşlandı. Onları servis tabağına aldık. Nisanur'un bizim için hazırlamış olduğu tereyağlı ve biberli sosumuz da burada. Artık ne yapalım? Hazırlamış olduğumuz sosumuzla içli köftelerimizi buluşturalım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Bu sos sayesinde içli köftelerimiz çok daha lezzetli oluyor. Hem de görseli çok daha güzel oluyor. Bu şekilde. Tercihe bağlı olarak yağ miktarını artırıp azaltabiliriz. Biraz daha ekleyelim, gayet yeterli. Evet, nasıl görünüyor sence Eslem?
Bence güzel görünüyor.
Nisanur sence?
Güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor. Çok iyi iş çıkardınız kızlar. Ellerinize sağlık. Sizi burada ağırlamaktan çok mutlu olduk. Biz de çok keyif aldık. Eve gidince deneyecek misiniz tarifimizi?
Yani evet.
Evet.
Annenizle birlikte deneyebilirsiniz.
Evet.
Sizlere ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Evet sevgili arkadaşlar, bugün değerli arkadaşlarımız Eslem ve Nisanur ile birlikte sunumuyla göz dolduran, besleyici ve doyurucu bir içli köfte hazırladık. Hem eğlenceli vakit geçirdik hem de birbirinden güzel hediyeler kazandık. Böylelikle bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Bu lezzetli tarifimizi sizler de evlerinizde deneyebilir ve fotoğraflarınızı birlikteyapalim@diyanet.tv e-posta adresinden ve Birlikte Yapalım TV Instagram hesabından bize ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.